Yollarda Bir Çift kanalına hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün size Lonerider'dan gelen dry bag çantaları tanıtacağım. İki versiyonu var. Bir 10 litre, bir de 20 litre. 20 litreyi şöyle kenara alıyorum. Önce küçük paketten başlıyoruz. Arkadaşlar bunların malzemesi öncelikle söyleyeyim PVC değil, termoplastik poliüretan malzeme olduğu için daha uzun yıllar kullanabilirsiniz ve aynı zamanda daha esnek parçalardır. Suya ve toza tamamen dayanıklı. Kişisel eşyalarınızı buraya koyduğunuzda ve ağzını şu şekilde katlayarak ve sonrasında bu şekilde oluşan 10 litre versiyon. Hiçbir şekilde su toz geçilmez. Üzerinde belki benzin taşımak istersiniz. Benzin şişesinizi koyabilirsiniz. Diğer eşyalara bulaşmaması için su taşıyacağınız mataralar koyabilirsiniz. Bunu hemen kenara alıp bir de size 20 litresini hemen tanıtıyorum. Burada da biraz daha büyük versiyonu var. Poşetini kenara aldım. Dediğim gibi gayet esnektir. Herhangi bir problem olmadan güzelce bir şekilde işiniz olmadığı zaman katlayıp yere sıkıştırabilirsiniz. Küçülüyor. İkisini yan yana koyalım. 10 litre, 20 litre.